Merhabalar, değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri. Ben Rüya. Bugün en dokunaklı ve temizleyici rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında ağladığını gören kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz duygusal bir şekilde evet diyeceksiniz. Ağlama rüyaları en yaygın ve en arınma dolu rüya türlerinden biridir. Ağlamak en doğal duygusal boşalma yoludur. Gerçek hayatta bastırdığımız gözyaşlarımız rüyalarımızda kendini gösterir. Bu rüyalar sadece üzüntüyü değil, aynı zamanda rahatlama, arınma ve yeniden doğuşu da simgeler. Gözyaşı, ruhun temizlik suyu olarak kabul edilir. Rüya Yorumu T V'nin bu özel programında ağlama rüyalarının altı farklı türünü ve duygusal mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz ağlama rüyasının size hangi arınma mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en yaygın türden başlayalım. Üzüntüden ağlama rüyaları. Rüyanızda büyük bir üzüntü yaşayarak ağladığınızı gördüyseniz, bu bastırılmış acılarınızın dışa vurulması demektir. Bu rüyalar, ruhsal temizlik sürecinin başlangıcıdır. Üzüntüden ağlamak ne anlama gelir? Bastırılmış acılarınız çıkıyor. Duygusal arınma gerçekleşiyor. İyileşme süreci başlıyor. İçinizdeki yük hafifliyor. Hacer Hanım'ın rüyası çok dokunaklıydı. Rüyasında çok hüngür hüngür ağladığını, gözyaşlarının durdurak bilmediğini görüyordu. Gerçek hayatta iki yıldır eşinin vefatı sonrası hiç ağlamamıştı. Güçlü görünmeye çalışıyordu. Rüyasından sonra ağlamaya başladı ve bu ona çok iyi geldi. Yas sürecini sağlıklı şekilde yaşamaya başladı. Üzüntüden ağlama gördüyseniz duygularınızı bastırmayın. Ağlamak iyileştirir. Şimdi en güzel türlerden biri olan sevinçten ağlama rüyalarına geçelim. Rüyanızda mutluluktan, sevinçten ağladığınızı gördüyseniz bu çok müjdeli bir rüyadır. Bu rüyalar büyük sevincin ve mutluluğun yaklaştığının işaretidir. Sevinçten ağlamak ne anlama gelir? Büyük mutluluk yaklaşıyor. Hayal ettiğiniz şeyler gerçekleşecek. Duygusal doyum yaşayacaksınız. Kalp huzuru bulacaksınız. Mehmet Bey'in rüyası çok umut vericiydi. Rüyasında çok mutlu haberler aldığını, sevinçten ağladığını görüyordu. O dönem uzun süredir iş arıyordu, hiçbir yerden olumlu cevap alamıyordu. Rüyasından bir hafta sonra çok iyi bir iş teklifi aldı. Hem maaşı yüksekti hem de çok istediği pozisyondu. Sevinçten ağlama gördüyseniz güzel haberler yakında gelecek. En anlamlı rüya türlerinden biri pişmanlık gözyaşları rüyalarıdır. Rüyanızda yaptığınız bir hatadan dolayı pişmanlıkla ağladığınızı gördüyseniz bu vicdan muhasebesinin ve iç temizliğin işaretidir. Bu rüyalar özür dileme ve düzeltme ihtiyacını gösterir.
Pişmanlık ağlaması ne anlama gelir? Vicdan muhasebeniz var. Geçmiş hatalarınızı kabul ediyorsunuz. Özür dileme zamanı geldi. İç temizlik yapmalısınız. Ayşe Hanım'ın rüyası çok öğreticiydi. Rüyasında kızına yaptığı haksızlık yüzünden çok ağladığını görüyordu. Gerçek hayatta kızıyla ilişkilerinde sorunlar vardı ama kendi hatasını kabul etmek istemiyordu. Rüyası ona vicdanın sesini duyurdu. Kızından özür diledi, ilişkileri düzeldi. Pişmanlık ağlaması gördüyseniz hatalarınızı kabul etme ve özür dileme zamanı. Şimdi çok güçlü rüya türü olan başkası için ağlama rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda sevdiğiniz birinin başına gelen kötü bir şey için ağladığınızı gördüyseniz, bu empati yeteneğinizi ve sevgi bağlarınızın gücünü gösterir. Başkası için ağlamak ne anlama gelir? Empati yeteneğiniz çok güçlü. Sevgi bağlarınız derin. Başkalarının acısını hissediyorsunuz. Merhamet kalbiniz var. Fatma teyzenin rüyası çok etkileyiciydi. Komşusunun hasta çocuğu için ağladığını görüyordu. Çok üzülüyor. Sanki kendi çocuğuymuş gibi ağlıyordu. Gerçek hayatta o komşuyla çok yakın değildi. Rüyasından sonra komşusuna yardım etmeye başladı, çocukla ilgilendi. Bu iyilik ona çok huzur verdi. Başkası için ağlama gördüyseniz, merhametli kalbinizi kullanın. Yardım edin. En çaresizlik verici görünen ama aslında güçlü olan sebepsiz ağlama rüyalarına geçelim. Rüyanızda hiçbir sebep yokken ağladığınızı, neden ağladığınızı bilmediğinizi gördüyseniz, bu ruhsal bir temizlik sürecinin yaşandığını gösterir. Sebepsiz ağlamak ne anlama gelir? Ruhsal temizlik gerçekleşiyor. Bilinçsiz yükler atılıyor. Enerji değişimi yaşanıyor. Yeniden doğuş süreci başlıyor. Hasan amcanın rüyası çok gizemliydi. Rüyasında hiçbir şey olmadığı halde sürekli ağladığını görüyordu. Ağlama nedeni yoktu ama çok rahatladığını hissediyordu. O dönem hayatında her şey yolundaydı ama içinde açıklanamayan bir huzursuzluk vardı. Rüyasından sonra bu huzursuzluk geçti, kendini çok hafif hissetti. Sebepsiz ağlama gördüyseniz ruhsal bir temizlik yaşıyorsunuz. Sürece güvenin. Son olarak en dokunaklı rüya türü olan ölmüş biri için ağlama rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda vefat eden sevdiğiniz biri için ağladığınızı gördüyseniz, bu yas sürecinin devam ettiğini ve sevgi bağının güçlü olduğunu gösterir. Ölmüş biri için ağlamak ne anlama gelir? Yas süreciniz sağlıklı şekilde devam ediyor. Sevgi bağınız güçlü. O kişinin anısını yaşatıyorsunuz. İyileşme yolundasınız. Zeynep Hanım'ın rüyası çok duyguluydu. Vefat eden annesinin fotoğrafına bakarken çok ağladığını görüyordu. Ağlarken annesi ona gülümsüyordu. Gerçek hayatta annesini kaybetmişti ama ağlamaya kendini kaptırmıyordu. Rüyası ona ağlamanın normal olduğunu gösterdi. Annesinin anısını güzel şekilde yaşatmaya başladı. Ölmüş biri için ağlama gördüyseniz sevginiz devam ediyor. Bu çok güzel.
Ağlama rüyalarında dikkat edilecek önemli detaylar vardır. Ağlama şekli, gözyaşlarının çokluğu, ağlama sebebi, ağladıktan sonraki his çok önemlidir. Bu detaylar rüyanın mesajını belirler. Bu rüyalarda genellikle rahatlama, temizlenme ve sonrasında huzur hissedilir. Ağlama rüyaları ruhumuzun doğal temizlik sistemidir. Değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri, bugün ağlama rüyalarının altı farklı türünü inceledik. Unutmayın, ağlama rüyaları genellikle arınma, temizlik ve iyileşme mesajları verir. Bu rüyalar kötü değil, gerekli olan rüyalardır. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz ağlama rüyalarını yazın. Neden ağladınız? Nasıl hissettiniz? En dokunaklı ağlama rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu T V'nin yeni programında rüyada ev görmek konusunu inceleyeceğiz. Ev rüyaları iç dünyamız ve güvenlik algımız hakkında ne mesajlar veriyor? Beraber keşfedelim. Rüya Yorumu T V'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size huzur getirmesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.